Merhaba, ben Farah El Fersi, Tunuslu sanatçıyım ve Tunus'ta yaşıyorum şu anda. Evet, baba annemin annesi Türk oluyor. Çok şeyler paylaşıyorum Instagram'da, Facebook'ta ve YouTube'da. Bella Ciao paylaştım İtalya için. Sonra gördüm ki insanlar çok sevdi, çok güzel yorumlar yazdı ve yaptı. Ben dedim ki ben Türkiye için e, mutlaka bir şey yapmam gerekiyor. E, İstiklal Marşı ve İzmir Marşı yaptım, paylaştım. Sonra e, yattım ve kalktım. Gördüm ki insanlar çok etkiledi, çok sevdi bu ve bu bana çok mutlu etti. Ben sizin için güzel videolar paylaşmaya devam ediyorum. Ama lütfen lütfen siz evde kalın, dışarı çıkmayın. Aileniz, büyükleriniz, çocuklarınız ve kendiniz düşünün. Onlardan daha önemli hiçbir şey yok. Her şey gecikebilir. İşler, alışverişler, her şey her şey gecikebilir. Ben sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Çok öpücükler.